Varan.
Hele biri geldi, koş bakıp da gelin. Hele. Hoş geldin kız Ayşe.
Hoş bulduk Hatice.
Yürü kız. Ya girem kız eve.
Vallahi ayaklarıma kara su.
Hele bir daha hoş geldin kız.
Hoş bulduk. Hoş geldin, hoş geldin deyip durma. Kız, duydun mu? Kız, benim kızı hiç almıyorlar. Kız, canım yanıyor.
He, o almıyorsa benim oğlum alır.
Hangisi kız?
Hani bir tane İsmail var ya benim.
İstanbul'da mı çalışan İsmail? Bu vallahi efendi çocuk, severim.
He kız, ya da almayın.
Ne oldu?
Niye diye sor. Dün fırında anıştılar kız. Senin kız da pek şırfındıymış.
Neresi şırfındı kız?
Hiç kimse düğünlerde falan kaldırmadan kendi kakı kakı veriyormuş.
Vay, tabii oynayacak, anası gibi olacak, hop hop edecek.
Açık olsun o kız, açık değil kız. Bir şey küpeleri falan takı takı vermiyormuş. Muş he. Hatta sen pazara falan yolluyorsun ya kızı.
He.
Pazara gitmiyormuş o.
Nereye gidiyormuş kız?
Şöyle bir bar mı ne varmış. Oralara gidiyormuş.
Ben ona sormazsam eşek sudan
Sen sora go, sen sora go. O kız kaçmış.
Vu, kime kaçmış?
Vay, anası bilmeyen danası daha da bilmez yavrum.
Vay, vallahi bilmiyorum.
Dur be, dur be. Kime kaçmış? Hani bir tane hiç sevmediğin bir tane Antepli olan vardı.
He, şu şey. Aklıma gelmez mi neyse.
Ha işte ondan kaçmış.
Ben babasına deyiverin, eline tüfek aldırttırım. Ha, eşek sudan gelesiye kadar dövsün kızı.
Vallahi sen iyi ki de almamışsın kızım. Geleydi vallahi beni falan dövdürürdü kız.
Kız, bugün Afyon çapalamaya gittiydim. Orada anıştılar.
Kız, ben vallahi Tınaztepe çapasına falan da gitmeyeceğim.
Orada iki tane organ mafyası varmış.
He, onu deyiverecektim işte. Kız, vallahi ben gitmeyeceğim kız. Bizi götürüyorlar oraya, vallahi kesiverirler.
Kız, Abdurrahman'ı kesmişler.
He kız, anıştılar.
Kız, böyle hapise girmiş, dama girmiş, 6 yıl ceza yemiş. He?
Kız, vallahi ben. He kız, ikilemelere gideceksin.
Gideceğim kız, 50 milyon veriyorlarmış ha.
Vay, Tınaztepe'de 50 milyon, bizim köyde 65 veriyorlar, hadi.
Vallahi bizim köye giderim, Veli Hatice'sine giderim.
He kız, dur, bir şey diyecektim, sana unuttum değil. He kız, ikilemelerde anıştılar.
Ne oldu kız?
Çapada biri gitmişmiş, bizim köylü biri. He. Kız, orada birini organ mafyası Tutlamış. De demiş bizi şu şeye göstermiş, birine götürmüşler. Hanife mi ne diyorlarmış. Hanife'ye götür demişler. Kız oraya götürüveren derken kız hemen kapamışlar. Seni keseceğiz demişler. Para kaçacak. Bu işte ondan korkuyorsun. Gitmeyeceksin galiba çapalar.
Kız fakir ki parayı nereden bulacak varmış.
Şey çapayı nasıl, çapa parasını nasıl veriyorsun onu da vereceksin demişler.
Kız ne? Şu bizim Emine'nin şey kızı Nezahat var ya, onu kaçırmışlar. Canım pek yandı. 5 yaşındaymış.
Geri gettiler kız, daha dün gettiler.
Vı, jandarma mı ne getti? Jandarmayı gördüydüm şöyle.
He kız, ambulansla bizim birini götürdüler de şu Yaka mahallesinde.
He, öldü ki hatta sonra ölmüş.
Vay daha nerede ölmüş?
Vay hastanede.
Daha yeni gettiler.
Çapa danışlar hastanede ölmüş diyorlar.
Açık valla sen buna mısın kardeş? Daha yeni gettiler kız, daha demin gördüm.
Vay vallahi cahillik bunların kız.
Tabi bunamışsın vallahi kardeş, hiçbir şey bilmiyorum.
Dere bu da bışkı jillop gibi karıyı kız. Allah'a şükür.
Vay sonra benim de Süleyman geldi vallahi. Aş ekmek pişirmekten bayağı öldüm galiba.
Kız vallahi benim de İbrahim Afyon'da bir tane okul yapıyorlarmış. Oradan gelir. Bu üstüm üstü koku galen dama filan girer galen.
Hele bir şey deyivereceğim. Bizim şu birin vardı hele. Bilal diyorlar.
He.
İşte o Bilal dama girmişmiş.
Ne olmuş Bilal'a?
Kız at iki tane çifti bir yapıştırmışmış. Bilal'ın ayakları tutmuyormuş galiba.
Vallahi o Bilal'i hiç sevmezdim. Canıma değmiş. Oh. Eline koluna sağlık o atın.
Hele onu hastaneye götürmüşler. Kız hastanede demişler olmadı. He ayak dedin de aklıma geliverdi. Öyle bir geçer izledin mi?
İzledim ki o sole şeyine aline. Kı şey diye seviyor ki onu evlensinler.
He vallahi iyiydi. Hele bu Ali'yi vallahi zıt ettim.
Ali balıkçının evini yıktı kı.
Balıkçı vallahi kapadı da şey kesiyordu hani bir tane Süleyman var ya orada. Açık o Süleyman benim Süleyman. Hele bu izle başı izledin mi?
Vallahi o karı vardı bir tane şişman canam.
O karıyı hiç sevmedim. Vay ne diyorsun? Dört tane bilezikti. Vay niye de
Ev istiyor kı.
Hele kız izle baça bezde çıkar mı?
Vallahi çıkarım kı.
Kız Zafer'e diyeyim de bizi bir çeksin de yollayıversin izle baça.
Vallahi bu inceleyimle herkes beğenir.
Hele o Zeynur'da duydun mu?
Neymiş Zeynur'a?
O Zeynur'un kızı da tiyatro yapmış 23 Nisan'da.
Vay vallahi şu Turan'ın kızı da yapmış kı. Vay vallahi pek
23 Nisan anlatıp durma.
Vay neden bugün 23 Nisan vardı da.
Kız bizim şu Haşim'in tavukları ölmüş.
Bu bir tane de civcisi ölmüş ku.
Ne kız? Bizim köyde de hastalık var galiba nasıl oluyorsa.
Bu hayvanlara bulaşıyor. Genelde falan kedilerin ölüsü var ku.
Vallahi hiç sevmiyorum bizim
Kız ölü dedin de aklıma geliverdi.
Vay ne oldu?
Kız bizim hani şey İstanbul'da bir akraba vardı şu Esra Acar mı ne diyorlardı.
Vay ne bileyim. Kız şu Hüseyin değil mi?
He O adam kesmiş.
He.
Vay nasıl kesmiş?
Bu bak bir gün böyle o şey düşmanı mı ne varmış onu kesmiş. Bu 6 yıl cezayı vermesinler mi?
Oo, o Süleyman. Kız hele dur, Süleyman dedim de aklıma geliverdi. Adam kesmişse kesmiş. Kız bizim şu Patir Kezban'ın kocası var ya Bekir.
He.
Onu da kaçırmışlarmış.
Onu oğlan kaçtı kız.
Vay niye oğlan kaçmasın onu. Baya kendini Bekir kız.
Fuu.
Onu kaçırmışlar kız işte gettiler geri.
Fidye mi ne istemişler?
Vay ne bileyim fidyesini falan.
Vay hele kız valla pek acıktım ki ye verin.
Kız o yemekte izle kız vay hele. O filmi izliyor mu kız? Pek güzel. He kız öyle bir geçer zamanı izledin mi?
İzledim kız.
Ay öyle bir güzeldi kız nasıldı?
Bu Osman sen benim babam değilsin babam değilsin dedi kız. Orada vallahi Yaman'ımın terleri eli
Hele ailen kız iyi yere varıverdi de.
Zengin mi?
Ama iyi de o oğlanın bacakları kesin netçene oynar.
Kız Soner'le evlenecek herhalde bu.
Herhal kız. Ama sonra da hani bir tane şırfık bir tane kız vardı ya. Ona evlendi.
He, müsaade mi neyse onu.
Mühadeye vardı.
He.
Niyetçiyse. He kız.
Ne oldu kız?
Ipığın oğlan kız kaçırmış ya. Yarın düğünleri varmış.
Bu ben gitmem düğünlerine.
Senin kızı gelin giydir de ben götüreyim bir. Hele bir şeyleri kalsın canlar.
Vallahi ben bugün çarşıya Afyon'a giderim de çarşıdan elbiseler melbiseler alıveririm kızıma.
Kız hele senin kız az değil kız. Hiç oynamıyor kız düğünlere falan götürüyor.
Ay böyle soğuk soğuk duruyorum neymiş bu böyle?
Sen kendine bir bak da koy.
Vallahi ben şıfrık şıfrık böyle oynayıveriyorum.
Hele kız şu deli Mahmutların aşağı ya. Kız öyle nasıl oynuyor. Tüfekler falan attırıyor. Allah edemem ben falan. Kız nişanlarda falan kendini deptire deptire veriyor.
Kız tek filan çalıveriyor pek seviyorum kız.
Hı, ben de pek severim o Aşa'yı hele. Kız, hele Aşa dedik de aklıma geldi.
Ne oldu?
Aşa da geleydi kız keşke ünlüyeydi.
He kız vallahi aklıma gelmedi.
Kız, şu kırkalı gası da her alım koyunu almış.
He.
Yaslı başından nasıl bitti? He, kırkalı gası okula gelmiş gitmiş işte. Ne etmiş? Bana yardım iste, kendine yardım istemiş. Vay nasıl ettiyse ben hiç ödemen öyle falan.
Kız ne burada bir de iki üç kişi okuma yazma kursu da filan mı gidiyorlar?
He, şu bizim Fadik var ya Fadik. O da gidiyormuş.
Şu fırıncı kızı.